Kaprisite ne ya?
Buda heykelini bombalama görüntülerini hep birlikte dehşet içinde izlerdik. Yine son birkaç yıl içinde IŞİD denilen o barbar grupların Palmira'da, Musul'da, Ezidi yurdu Şengal'de o insanlığın tarihi birikimlerine yönelik suikastlarını, bombalamalarını hep endişeyle, kederle izlerdik.
Van eski başkanı da burada. Rastlayacaksan eski başkanına rastlayacaksan Van da burada.
Ve Türkiye toplumu olarak hep şunu derdik: aman bunlar bizden uzak olsun. Benzer girişimler söz konusu oldu. Değerli arkadaşlar, şu anda içinde bulunduğumuz Diyarbakır'ın tarihi Suriçi bölgesi 9000 yıllık geçmişe sahip. Bu alan içerisinde surlar, camiler, kiliseler ve daha başka tarihi yapılar bulunmaktadır. Hemen hemen yanı başımızda bulunan Diyarbakır deyince zihinlerimizde en çok canlanan, Diyarbakır ismiyle en çok anılan, zihinlerimizde Diyarbakır'ın adıyla en çok sembolize olan dört ayaklı minareyi ne yazık ki 2 gün önce şu anda gördüğünüz gibi ayağından vurdular. Arkadaşlarımızın elindeki lollipoplardan da gördüğünüz
Değerli dostlar, hepinizi sevgili Baro Başkanımız Tahir Elçi anısına bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Teşekkür ediyoruz.
Değerli basın emekçileri, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Tahir Elçi'nin katledilişinin 7. yıl dönümünde Tahir Elçi Vakfı'yla birlikte düzenlemiş olduğumuz anma etkinliğinin son günündeyiz. Yani Tahir Elçi'nin katledildiği gündeyiz. Ben öncelikle bugün bizleri yalnız bırakmayan Tahir Elçi'nin tüm dostlarına bir kez daha teşekkür ediyorum. Ve bugün aramızda olanlar ve bize destek, danışma duygusuyla hiçbir zaman yalnız bırakmayan avukat meslektaşlarımızı, baro başkanlarımızı sizlere söylemek istiyorum. Öncelikle aramızda Türkiye Barolar Birliği Başkan Yardımcısı var. Sayın Gürkan Altın aramızda. Türkiye Barolar Birliği Yönetim Kurulu üyeleri Sayın Nizam Dilek, Sayın Ali Bayram ve Sayın Abdülbaki Çelebi aramızda. Baro başkanları aramızda, Adıyaman Barosu Başkanı aramızda, Ağrı Barosu Başkanı aramızda, Mardin Barosu Başkanı aramızda, Muş Barosu Başkanı aramızda, Batman Barosu Başkanı aramızda, Van Barosu, Bingöl Barosu, Urfa Barosu, Şırnak Barosu, Tunceli Barosu Başkanları aramızda. Yine Hakkari Barosu ve Mersin Barosu Yönetim Kurulu üyeleri ve Mersin Barosu Baro Başkanı aramızda. Önceki dönem baro başkanları aramızda. Ankara Barosu'nun, Urfa Barosu'nun, Van Barosu'nun önceki dönem baro başkanları da aramızda. Tabii Türkiye'nin farklı kentlerinden gelen avukat meslektaşlarımız aramızda. Ben hem Diyarbakır Barosu adına hem Tahir Elçi Vakfı adına bizleri bugün yine yalnız bırakmadıkları için hepsine teşekkürlerimi sunuyorum. Programımız öncelikle Diyarbakır Barosu'nun yapacağı bir açıklama. Sonra Tahir Elçi Vakfı adına Sayın Türkan Elçi'nin yapacağı bir açıklama olacak. Ve son olarak da Türkiye Barolar Birliği Başkan Yardımcısı Sayın Gürkan Altun'un yapacağı bir konuşma var. Ben özür dileyerek Sayın Tahir Elçi'nin aile bireyleri aramızda, abileri aramızda, onları unuttum, çok özür diliyorum. Kıymetli dostlar, Diyarbakır Barosu Başkanı Avukat Tahir Elçi tam 7 yıl önce bulunduğumuz bu yerde bu kadim kentin tarihi ve kültürel mirasını korumak, savaşa, operasyona ve çatışmaya karşı barışın sesini yükseltmek istediği bırakılmış, ülkenin en önemli ve can yakıcı meselesi olan Kürt meselesinde yeniden güvenlikçi politikalara dönülmüştür. Karanlık bir dönemin başlangıcı olan bu cinayetin üzerinden 7 yıl geçmiş olmasına rağmen failler hala tespit edilmemiş ve cezalandırılmamıştır. Elçi ailesinin, hukuk camiasının ve toplumun adalet duygusu maalesef hala tatmin edilememiştir.
İlk andan itibaren yargı makamlarının isteksiz tutumu, soruşturma aşamasındaki skandal gelişmeler bizlere bu cinayetin aydınlatılmasını istemeyen bir iradenin varlığını göstermiştir. Bütün bu isteksizliğe rağmen Diyarbakır Barosu ve Elçi ailesinin avukatlarının ısrarı neticesinde cinayetin üstünden 4,5 yıl geçtikten sonra vasat bir iddianame hazırlanmış ve yargılama süreci başlamıştır. Ancak mahkeme heyetinin bugüne kadar gerçekleşen 6 celsedeki tutum ve davranışları, kurmuş oldukları ve vazgeçtikleri ara kararları ile soruşturma aşamasında kendini gösteren cinayetin aydınlatılmasını istemeyen bir iradenin varlığına dair kanaatlerimizi pekiştirmiştir. İlk celseden beri biz katılanlara yönelik tutumu, soruşturma aşamasında yaşanan ve yargılama esnasında açığa çıkan hukuksuzluklara karşı kayıtsız tutumlarını hukuk adına kaygıyla izliyoruz. Özellikle bir önceki celsede dönemin başbakanının tanık olarak dinlenmesi yönündeki karardan savcılığın talebi üzerine duruşma tarihini beklemeden vazgeçmiş olması, dava duruşmasının 8 ay sonraya bırakılması hukuk adına büyük bir skandal ve dava dosyası açısından da dışsal bir müdahaleyi gözler önüne sermiştir. Bütün bu hukuksuzluklara rağmen buradan tüm ilgililere bir kez daha hatırlatmak istiyoruz. Tahir Elçi cinayetini alelade bir cinayet olarak görmenize, davasını da sıradan bir dava olarak bakmanıza asla müsaade etmeyeceğiz. Türkiye'de son 100 yıldır yaşanan birçok politik cinayetin aydınlatılmadığının farkında olduğumuz gibi, bu tür cinayetlerin tüm yönleriyle aydınlatılmasının güçlü bir siyasi irade ile mümkün olacağını da çok iyi bilmekteyiz. Zira yaşadıklarımızdan çıkardığımız bir sonuç olarak şunu açık ve net bir şekilde ifade edebiliriz. Devletin aydınlatamayacağı cinayet yoktur. Aydınlatmadığı cinayet vardır. Bu davanın siyasi ağırlığına ve Tahir Elçi'nin isminin hatırasına yaraşır bir şekilde sürdürülmesi, siyasetin de yargı kurumunun da boynunun borcudur. Değerli dostlar, Türkiye'de insan hakları rejiminin tesis edildiği, siyasetin derinleştirdiği kutuplaşmanın aramızdan çekildiği, Kürt meselesinin demokratik ve evrensel değerler ölçüsünde çözüme kavuşturulduğu bir toplumsallık, ebedi başkanımız Tahir Elçi'nin de özlemidir. Diyarbakır Barosu olarak böyle bir geleceği inşa etme yolunda üst üste koyduğumuz her taşın, içinde yaşadığımız topluma olan sorumluluğumuz kadar değerli başkanımıza olan sözümüzün gereği olduğunu da biliyoruz. Bu vesileyle bugüne kadar yaşananlardan gerekli derslerin çıkarılarak hepimiz için iyi olanı hayata geçirmenin siyaset kurumunun en önemli görevi ve sorumlu olduğunu hatırlatmak istiyoruz.
Bizler ömrünü ağır insan hakları ihlalleriyle mücadele adayan, son nefesinde bile şiddete karşı barışı ve demokrasiyi savunan ebedi başkanımızın aramızdan alınışının 7. yılında kendisini bir kez daha saygıyla anıyor. Barış, demokrasi, özgürlük ve insan hakları mücadelesini sürdürmeye devam edeceğimizi onun aziz hatırası önünde bir kez daha yineliyoruz. Diyarbakır Barosu olarak kolluk ve yargı yetkisinin olabildiğince keyfi ve kötüye kullanılarak Tahir Elçi cinayetinin karartılması çabalarına karşı durmaya, bu cinayetin tasarlanması, işlenmesi ve üzerinin örtülmesinde doğrudan ve dolaylı rolü ve etkisi olan herkesin yargı önüne çıkarılması için çabamızı sürdüreceğimize dair vermiş olduğumuz sözü Türkiye ve Kürdistan kamuoyuna bir kez daha hatırlatıyoruz. Teşekkür ediyorum. Bu arada bir özür daha, aramızda aynı zamanda Halkların Demokratik Partisi milletvekilleri de var. Onların da olduğunu hatırlatarak ben sözü Türkan Elçi'ye bırakıyorum. Buyurun.
Yine sonbahar, yine Kasım, yine yüzlerce el Karataş'a karanfil ekmeye geldik. Her sonbahar minarenin ayakları altında biraz daha karanfil birikiyor. Silah, çatışma, operasyon istemiyoruz sesinin değdiği kara taşlara düşen karanfiller. Zulümden kuşların bile göğü terk ettiği bir zamanda insanlık diyen sesimiz susturuldu. Taşa düştük, sokak kırıldı, mahalle yıkıldı, düş bitirildi. Vicdan diyen dilimiz topa tutuldu. Çocuklar karton kutulara koyuldu. Bomba duyduk, kurşun gördük. Ölüm sessizliğinde gün bitirdik. Yasaklarda ay geçirdik, yıl devirdik. Bugün kısılmak istenen sese ses vermek için, daha da gür haykırmak için çok ses, çok nefesle Karataş'a karanfil bırakmaya geldik. Bugün karanfiller bizi anlatacak. Silah, çatışma, operasyon istemiyoruz sesinin değdiği karataşlara düşen karanfiller. Topluma kini, nefreti, ölmeyi, öldürmeyi, adres gösterenin karşısında olduğumuzu, yaşam hakkının kutsallığını, onurlu bir yaşamı talep ettiğimizi, hakkımız olan adaleti istemekten vazgeçmeyeceğimizi karanfiller anlatacak. Bizi karanfiller anlayacak.
Silah, çatışma, operasyon istemiyoruz sesinin değdiği kara taşlara düşen karanfiller. Savaşı lanetlemekten, kendimiz için dilediğimiz kadar başkaları için de hakkı olan iyi bir yaşamı ve huzuru dile getirmekten geri durmayacağız. Her yıl bu sokakta bu temennilerle gelen vicdanlıların sesi biraz daha çoğalacak. Çoğaldıkça karanfiller de çoğalacak. Silah, çatışma, operasyon istemiyoruz sesinin değdiği kara taşlara düşen karanfiller. Bizi yalnızlaştırmak ve bu çıkmaza hapsetmek isteyenlere yalnız olmadığımızı ve çok ses, çok nefes olduğumuzu bir kez daha haykırıyoruz. Kayrılan, kollanan, kanat gerilen, cürm-ü meşhutların saklı yüzlerinin ifşası için feverandayız. Adalet hakkımız için, hukuk için figandayız. Sesimizi duymak istemeyenlere bizi karanfiller anlatacak. Silah, çatışma, operasyon istemiyoruz sesinin değdiği kara taşlara düşen karanfiller. Kendinden olmayan mahallelere kin eken, nefret biçenlere, insanı insana kırdırtanlara, hak yiyenlere, ölüm karşısında susanlara, bugün yine göğe sığınan minareyi işaret ediyoruz. Zalimlerin zulmüne şahit olan minareyi, minarenin ayaklarının altında karanfiller birikiyor. Ellerimizle, gözlerimizle, sesimiz ve nefesimizle biz birikiyoruz. Her yıl biraz daha karanfil çoğalacak. Biz biraz daha çoğalacağız. Biz çoğaldıkça zulüm azalacak. Silah, çatışma, operasyon istemiyoruz sesinin değdiği karataşlara dikilen karanfiller.
Sayın milletvekillerim, sayın baro başkanlarım, sevgili meslektaşlarım, değerli basın emekçileri, Tahir Başkan'ın akrabaları, dostları, kardeşleri ve elbette yoldaşı, gönüldaşı, meslektaşı Türkan Elçi. Hepinizi şahsım adına ve Türkiye Barolar Birliği Başkanı Erinç Sağkan adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Öncelikle hepinize merhaba demek istiyorum. Ama merhabanın en büyüğü Tahir Başkan'a. Tahir Başkan, merhaba. Gerçi yazılacak çok kelime, söylenecek çok söz var Tahir Başkan'ın ardından.
Ama Türkan Elçi'nin dizeleri, sözleri o kadar güçlüydü ki ardından ne söylesek hiçbir anlamı olmayacak. Evet, Tahir Elçi adı gibi elçidir. Burada bulunan tarihi, kültürel binalar, yapılar, eserler gibi binlerce yıl burada var olmaya devam edecek bir barış güvercini olarak gökyüzünde salınıp salınıp duracak. Şu an eminim üstümüzde salınıyor ve bir farkı var onun dört ayaklı minareden veya karşımızdaki kiliseden, arkamızdaki camiden. Onun ayaklarına artık hiç kimse kurşun sıkamayacak. O hep gökyüzünde ve bütün mermilerden uzak, bütün kurşunlardan uzak uçacak. Ve hiç kimse ona ve onun temsil ettiği barışa dokunamayacak. Tahir Başkan sesi çıkmayanların sesiydi, göremeyenlerin gözüydü belki. Kuşkonar'da, Koca Ağıl'da öldürülen ve onlarla birlikte ölen yakınlarının sesiydi. Tahir Başkan burada yok edilen, o beyaz toroslarla alıp götürülen 12 yurttaşımızın da sesiydi. Ve duymayanlara anlatmaya çalıştı, görmeyenlere göstermeye çalıştı. Tahir Başkan aynı zamanda iyi bir hukukçu ve bir baro başkanıydı. Baro başkanımdı. Kendisiyle aynı dönemde başkanlık yapamadım belki. Ama 2015 yılında Eskişehir'de bir baro başkanımızın, Eskişehir Baro Başkanı'nın yargılandığı duruşmada bir meslektaştan yana oldu. Kendisini sevgiyle, saygıyla, rahmetle anıyorum. Ve bizim vicdanlarımızda mahkum olduğumuz, geceleri uyuyamadığımız, kendimizi suçladığımız ortamda gerçek suçluların da umarım bizlerin de göreceği bir süreçte cezalarını almalarını bekliyoruz. Bu konuda da zaten burada bulunan meslektaşları, yakınları, dostları ellerinden geleni yapıyor. Ama bunu arttırmak, bu kamuoyu baskısını arttırmak da bizim elimizde ve Temmuz ayındaydı değil mi başkanım duruşma? Temmuz ayındaki duruşmada da çok daha etkin şekilde savunmanın gücünü, yurttaşın gücünü, barışın sesini yükselterek bu sonucu da almayı diliyorum. Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Değerli basın emekçileri, sevgili Tahir Elçi dostlarım, <clears throat> bugün buradaki etkinliğimiz sevgili baro başkanımızın katledildiği yere karanfiller bırakacağız. Daha sonra saat 14.30'da Yeniköy'deki kabristanında bir anma etkinliğimiz olacak. Sizleri oraya da davet ediyoruz. Bugün bizleri yine yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Topluyoruz artık değil mi? Toplasın.
Nerede olsa tanırım. Bu dağlarda gençliğim cayır cayır yanarken, ay vurur gözlü yaşıma, ben gecede kalırım, ben gecede kalırım. Bu dağlarda gençliğim cayır cayır yanarken, ay vurur gözü yaşıma, ben gecede kalırım. Üzülme sen üzülme, başını eğme, gün olur kavuşuruz, dert etme Diyarbakır. Ağlama sen ağlama. Sarsılırım, kanarım. Arkadaşların yüzü ağır ağır solarken, gün doğar yaylalara, kahrımdan utanırım, kahrımdan utanırım. Arkadaşların yüzü ağır ağır solarken, gün doğar yaylalara, kahrımdan utanırım. Ey fırtınalı bayır, ey mazlum Diyarbakır, dağlarında kızıl ateş, alnında kızıl bakır. Çiğdemler solar gibi, anneler yanar gibi, dizlerine döküldüm, ağlama Diyarbakır. Ey fırtınalı bayır, ey mazlum Diyarbakır, dağlarında kızıl ateş, alnında kızıl bakır. Çiğdemler solar gibi, anneler yanar. Diyarbakır ortasında vurulmuş uzanırım. Ben bu kuşun sesini nerede olsa tanırım. Bu dağlarda gençliğim cayır cayır yanarken, ay vurur gözlü yaşıma, ben gece etme Diyarbakır. Ağlama sen ağlama, kanlı Bağlama, bu yangın söner bir gün, ağlama Diyarbakır.